Arkadaşlar merhaba. Anneannemin hazırladığı 25 yıl öncesinden hazırladığı hamam bohçası. Bunu bu şekilde sandıktan bulduk. 25 yıl önce hazırlanmış bu şekilde hamam tası, sabun lifleri. Ben de çok merak ediyorum neler çıkacak. Sandıkta bu şekilde duruyormuş. Tülbentler. Evet, bu şekilde altından oyalı, el emeği, göz nuru işlenmiş tülbentler. Ne kadar emek vermiş kadın şuna.
Allah Allah. Şuna bak. Kiraz oyası.
Ya. Bunları neden bu şekilde böyle katladı ki?
Bunlar hediyelik.
Nasıl hediyelik?
Hamama gelenlere hediyelik. Verecek.
Tülbent hediye edecek.
Gelenlere.
Ha, gelenlere, hamama gelenlere tülbent hediye edecek. Gelin hamamı gibi bir şey o zaman. Bak.
Baksana. Bak bak.
İğneoyası mı bu?
Bak bak bak. Aa, ne kadar güzel.
Hepsi işlemeli. Sapasağlam kalmış bunlar sandıkta. Ve işte hamamın olmazsa olmazı. Bunlar 25 yıl öncesinin sabunları. Kesesini bile nasıl sarmış bakın. İşte böyle hediyeleriyle, tülbentleriyle, patiklerine kadar her şeyiyle bir hamam bohçası. Hepsi emek, el emeği. Arkadaşlar bir bohça daha bulduk sandıktan. Bu da yine 25-30 yıllık bir bohça ama içinden ne çıkacak bilmiyoruz. Hadi hep birlikte açalım. Anneme veriyorum açması için. Anneannemin hazırladığı bohçalar. Hepsini tek tek hazırlamış bu şekilde.
Çeyrek mi?
Çeyrek değil, nazar boncuğu.
Maalesef düz değil, siyah ama.
Düz siyah tülbent olsaydı şu oyaları.
Ay ne güzelmiş kiraz ya. Ay nerede bu antika işte bak şimdi bir daha bulamazsın bunu.
Evet, çok güzelmiş.
Aa.
Hepsi el işi oyalı. Bunların tülbentlerini değiştirmek lazım. Oyaları çok güzel.
Evet, yabancı gelmedi hiç.
Annem yapmış. Bu ne? İğneoyası mı?
Ay bunlar hep antika ya.
Bunlar da bu şekilde yastık kılıfı. Bunun çarşafı da var, pikesi de var.
Var mı?
Arkadaşlar sandığın içinden öyle bir şey çıktı ki inanamayacaksınız. Gelin eldiveni. Birazcık sandık lekesi olmuş, sararmış ama gelin eldiveni çıktı. Bakın. 30 yıl öncesinden sandığa konulmuş bir gelin eldiveni. Kimin aklına gelir ki? Hepsi el emeği, göz nuru.
Annemin yemekleri.
Tek tek uğraşmış kadın bunlara. Örtülmeden, kullanmadan. Sandıkta beklemiş.
Allah rahmet eylesin.
İşte bunlar kaç senelik antika işler.
Hiç kullanılmamış. Öylece duruyor.
Bir yastıkta kocasın da işte eskiden.
Tek yastık dedikleri bu büyük yastıklar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Bu anımı da böyle sizlerle paylaşmak istedim.